Testnoloji'ye hoş geldiniz. Bir Xbox fanboy olarak en büyük vazifem bu kontrolcüyü incelemekti. Size hemen kısaca detaylarından bahsedeceğim. Pek çok kişi şunu söylüyor. Lan ortasına bir tane tuş eklemişler, başka bir şey yapmamışlar ama aslında öyle değil. En büyük fark kontrolcünün çevresindeki bu yeni, ne diyebiliriz buna, tırtıklı tasarım. Bu tırtıklar sayesinde kontrolcü elinize bayağı bir iyi oturuyor. Ve yani neden bilmiyorum, ben daha çok terletmesini bekliyordum ama elim daha az terliyor. Yanlar birazcık daha böyle içe doğru yuvarlanmış diyebiliriz. Ele daha güzel oturmasını sağlamışlar. Tuşların hissiyatı değişmiş. Daha tok hissettiriyor. Analoglarda hiçbir fark yok. Trigger'ların yayı da değişmiş. Artık böyle dolu dolu basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi. R B L B tuşlarına da çok daha rahat basıyorsunuz. Yani mesela eliniz trigger'da diyelim. Hemen şöyle alt kısımdan bunlara basabiliyorsunuz. Ee, eski kontrol, One kontrolcülerinde böyle yekpare bir tasarım vardı. İçine yerleştirmişlerdi. Şimdi tamamen ortaya yeni bir share tuşu geldi. Benim Xbox'ım olmadığı için bilgisayarda oynuyorum. Onu hiç kullanmıyorum. Girişimiz artık micro U S B'den ziyade Type-C. Bilgisayara bağlamak her zaman olduğu gibi basit. Bu tuşa iki üç saniye basılı tutuyorsunuz. Bilgisayarınızdan Bluetooth kısmına geliyorsunuz. Oradan kontrolcüyü ekliyorsunuz. Lakin diyorsanız benim Bluetooth alıcım yok, direkt kabloyu bağlayıp kullanabilirsiniz. Kontrolcü ile ilgili beğenmediğim tek kısım, hatta şöyle DualShock dört ile kıyaslayalım. Bu D-pad'in sesi. Yani yeni D-pad eskisine nazaran çok daha iyi olmuş. Artık daha böyle net basışlar yapabiliyorsunuz. Eskisinde sağa sola basarken bazen yukarıya doğru algıladığı oluyordu. Gördüğünüz gibi PlayStation'ın D-pad'leri hala daha güzel ve daha sessiz. Evet, incelememiz bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Döverim.